Siemens bulaşık makinemiz E yirmi dört E yirmi beş hata kodu veriyordu. Ee, başta işte iç kısımdan alt kısımdaki parçaları açıp tahliye pompasının ucunun temizliğini anlatıyor videolar. Onu denedim. Olmadı. Daha sonra <clears throat> makinenin böyle ön panelini açtıktan sonra tahliye motorunu e, söktüm. Baktım küçük bir plastik parçası vardı, bant gibi. Onu da temizledim ama e, böyle on dakika sonra hata veren makine bir saat sonra hata vermeye başladı. Motoru test ettirdim. Motorda problem olmayınca bir abimizin önerisiyle şurada su kaçağı durumunda e, şu köpük malzeme suyla birlikte yükseliyor. Sonra şu şeffaf şeyin altında bir düğme var. Tam şu orta nokta yükselince o düğmeye geliyor. Ee, köpüğün yükselip düğmeye değmesiyle birlikte sistem kapanıyor. Bundan olabileceğini söyledi. Bunu iptal etmemi söyledi. Ben bu kabloların renkleri aynı olduğu için ve üç tane olduğu için hani bunu kesip birleştirme yoluna gitmedim. Kablonun devamından bir soket de göremedim. Burası da kapalıydı. Makineyi ters çevirip <clears throat> pardon. Makineyi ters çevirdim. İşte bu alt kısım böyle tırnaklı. Onları çıkardıktan sonra bu dışarıdayken makineyi çalıştırdım. Ee, sorun kalmadı. Sizler de E yirmi dört E yirmi beş hatasında e, bu parçayı iptal ederek bir deneme yapabilirsiniz.